Arkadaşlar hoş geldiniz. Yıldız Savaşlarındayız arkadaşlar. Yıldız Savaşlarına geldik. Yıldız Savaşlarındayız. Galaktik İmparatorluğu korumak için görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Galaktik, gördünüz mü askerleri arkadaşlar? Robot gibi bu adamlar ya. Arkadaşlar robot asker gibi bunlar aynı. Evet, beyaz çizgiyi geçme demişler. Koşmak yok. Yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Koşmak yok demiş. Askerler yoksa bizi var ya canımızı okur hiç. O yüzden yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Koşmak yok çünkü bura Galaktik İmparatorluk arkadaşlar. Galaktik İmparatorluk'ta koşmak yasak. O yüzden yavaş yavaş gideceğiz. Evet, bakalım neler olacak. En kısa kuyruğu seçin ve kimlik kartınızı taranması için sırada bekleyin diyor. Kuyruğu atlamayın, beyaz çizgilerden çıkmayın. Evet. Bakalım şöyle yapalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Çünkü ooo burada bir dakika. E, buradan geçemiyoruz. Ha, kimlik kartınızı yerleştirin diyor ki. Evet. Oo, kimlik kartını aldık arkadaşlar. Artık kimlik kartımızın bir kimlik kartımız var artık arkadaşlar. Bu kimlik kartımıza göre giriş çıkışlarımızı artık serbest bir şekilde yapabiliriz. Oo bak siyah askerler de var burada. Bu ne deme ya? Bu nasıl bir şey ya böyle? Oo çok ha, derin bir asker. Aha! Oo arkadaşlar! Biz ne yaptık? Biz önemli kuralı geçtik arkadaşlar. Beyaz çizginin dışına çıktık. Beyaz için, çizginin dışına çıktığımız için de askerler hemen bizi vurdular ya. Bir an unuttum arkadaşlar. Bir an unuttum beyaz çizginin dışına çıkılmaması gerektiğini. Neyse artık dikkatli olacağız arkadaşlar. Bayağı da yol gitmiştik ya. Neyse koşamıyoruz da. Şuradan koşalım. Şuradan, şuradan yavaş yavaş koşsak ne olur? Şuradan ya, buradan koşmayalım arkadaşlar. Burada sakat. Arkadaşlar koşarsak vururlar mı acaba? Ben çok merak ediyorum. Şöyle bir koşalım. Bakalım. Bu ya koşalım. Bakalım. Vuran da olmadı ama neyse biz yine beyaz çizgileri geçmeden arkadaşlar şey yapalım. Kimlik belgemizi taratalım ve oradan gidelim arkadaşlar. Askerler çünkü yol vermiyor arkadaşlar. Bak o beyaz çizgiyi geçmememiz lazımmış. Biz yine yani beyaz çizginin dışına çıktık. O zaman da hemen bizi ne yaptılar? Bizi saf dışı ettiler. Evet arkadaşlar şimdi şuradan kimliğimizi taratıyoruz. Askerlere gösteriyoruz kimliğimizi. E, tamam kimliğimizi. Evet.
Evet, evet, evet arkadaşlar. Burada koşabilir miyiz acaba? Koşma yok diyor. Şurada koşma yok. Arkadaşlar şuraya gelince koşma, koşma yasak. O yüzden evet, biz buraya geldik. Günlük görev demiş. Evet arkadaşlar, şimdi görevimiz ne olacak ben de merak ediyorum. Şuradan koşabiliriz herhalde. Burada ne var? Hey dostum, ne oluyor? Silahını asılırım. İmparatora katılmak ister misin? Benimle konuş demiş. Katılmak İmparator Galaktik Empire diyor. Galaktik Galaktik İmparatorluğa katılmak ister misin diyor ama biz de katılmak istedik ama burada ne var? Oo, burada aha! Arkadaşlar oralar tehlikeli bölgeler. Tehlikeli bölgeler arkadaşlar. Biz yine oraya farkında olmadan ne yaptık? Biz tabi oraya çıktık arkadaşlar farkında olmadan. Tamam neyse, ikinci bölüme geçmiştik ya. Neyse. Arkadaşlar şuradan hızlı hızlı bir koşa koşa gideyim. Bakalım. Şöyle. Şöyle yavaş yavaş koşsam ne olur? Şurada A T M varmış arkadaşlar. A T M ne yapıyor acaba? Hmm, banka makiyesi yok. Para yok. Paramız yok arkadaşlar. Meteliksiz. Evet şuradan geçelim. Allah'tan bir kartımız var. Bir kimlik kartımız var. O kimlik kartımıza güvenip bakalım devam edeceğiz. Evet arkadan askerler geldi. Bizi denetlemeye geldiler arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, tamam çekilin. Şimdi kartımız var. Kartımızı göstereceğiz, geçeceğiz. Yani bu kadar tedbir etmenize, tedbirli olmanıza gerek yok. Bak şimdi bak, bir kartımız var burada. Biz buranın vatandaşıyız yani. Niye böyle yapıyorsunuz? Değil mi arkadaşlar biz? Bak. Sıkma arkadaşım, sıkma. Bak. Ne oldu ya? Ne oldu? Kartımı gösterecektim. Adamlar bizi öldürdüler ya. Arkadaşlar ne oldu bir anda ya? Bizi kartımızı gösterecektik. Kartımızı gösterecektik. Adamlar bir anda bizim işimizi bitirdiler ya. Neyse şu şehrin oraya geleyim bari. Arkadaşlar bu böyle olmaz ki ya. Niye böyle oldu ya ben anlamadım. Neyse şehre geldik. Ne olacak burada? Evet.
Bakalım bu Karanlık Lord demiş. Buralardan çıkabiliyorum herhalde. Şurada şehrin içinde biraz gezeyim arkadaşlar. Kimse olmadan gezeyim. Burada ne demiş? Aksiyonu başlatma. Arkadaşlar şurada bir yer var ama. Ha şurada bir şey var arkadaşlar. Şurada bir... Oo, silahlar var arkadaşlar. Şu ne? Bu ne? Bunu alabiliyor muyum? Ee, burayı alamıyor muyuz? Ha, burada bir sürü silah var. Niye alamıyoruz biz? Arkadaşlar burada bir işe yaramadı. Bir sürü silah var ama alamıyoruz. Nasıl saçma hiç bilmiyorum. Oğlum bu ne? Biri bize sıkıyor arkadaşlar. Sıkıyor biri. Vallahi biri bizi sıkıyor. Yoksa mayın mı patlıyor acaba bilmiyorum ki. Biri bize sıkıyor ama ben de anlamadım arkadaşlar. Şimdi bakalım burada neler var. Silahları elden çıkar demiş. Bir silah yok ki elden çıkaralım. Silah var mı? Yok. Sadece kuru bir kimlik kartımız var arkadaşlar. Şuradan bir gitsek. Posta kutusu varmış. Dur şurada şurada bir şey var. A T M'de, A T M dur. A T M'de A T M'de para yok. Yani daha doğrusu bizde para yok. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şurada neler var? Taksi oluştur demiş. Takside şurada. Ee, biz buraya geldik, tamam. Şuradan gitsek. Burada ne var? Burada ne var arkadaşlar? Burada oturacak kafe gibi bir yer herhalde. Kafe tarzı arkadaşlar. Kafe tarzı da burada hiçbir şey yok. Bu ne? Öldür diyor. Öldürme bizi, niye öldürüyorsun? Kafeye gitmek de mi suç ya? Hemen hemen öldür diye yapıştırıyor. O ne be? Adam şeyle geziyor. Baksana baba, adam gezdiği alete bak. Bu nasıl bir alet abi? Bu nasıl bir alet? Böyle aletle geziyorsun, bizim elimizde bir silah bile yok ya. Bu nasıl bir şey arkadaşlar böyle? Evet şöyle bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada ne var? Evet arkadaşlar, bakalım burada ne var? Silahları elden çıkar diyor. Para yok. Sıfır bakiye var arkadaşlar. Paramız hiç yok. Çulsuzuz arkadaşlar. Evet. Evet, burada da para yok. Ya nasıl bir şansımız var? Nerede bu paralar ya? Arkadaşım nerede bu paralar? Allah Allah. Ne oldu ya? Arkadaşlar kafama bir şey oldu ya. Arkadaşlar şey gibi oldum ya. Kabak tatlısı gibi oldum arkadaşlar. Kafamda bir kabak var. Niye böyle oldum ya? Hayalet mi oldum? Ne oldum ben? Açıyoruz arkadaşlar. Bakalım nereye gideceğiz.